Ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel, olumlu. Bundan iyi hiç olmamıştık bu zamana kadar. En güzeli oldu şimdi. Tamam mı?
Peki,
Uçağımız, kaçağımız, her şeyimiz oldu. Her dışarıya bağımlılığımız azalıyor gitgide. Anladın mı? Huzurumuz geldi. PKK'dan uzaklaştık.
Peki Kayseri'nin hangi semtinde yaşıyorsunuz?
Hangi semtinde? Burada değilim, Hatay'dayım. Hatay'dayım. Ben, he? Kayseri güzel, memleketim Kayseri ama ben şimdi misafir olarak geldim, Hatay'dan geldim ama şimdi size bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin her tarafı bir 10 sene önceye bir bakın, bir de şimdiye bir bakınsın mesela böyle. Onun için çok farklı bir şey. Bugüne kadar böyle bir şey olmadı, huzurlu olmadı. Devamlı askerlerimiz ölüyordu. Devamlı PKK ile şeyine mücadele ediyordu. Eğer o şey olmasa daha fazlası olacaktı. Ama daha fazlası olacaktı ama yarı şeylerimiz ona gidiyor. Yine de o şeyde, o sıkışmalarına, o şeylerine, o kadar afetlerine, depremlerine, şunlarına, bunlarla çok güzel geliştirdik. Yani çok güzel idare ediliyoruz. Yani çok memnunuz. Tamam mı? Emekliyim. Hani şikayetçi değil, yani ekonomik yönden hani şey ama şeyimize göre çok çok iyiyiz. Tamam, çok çok.
Peki.